Arkadaşlar selam. Şimdi e, uzun bir video yapmak istiyorum aslında ama arkadaşlar biraz e, hastayız. Dün demiştim ya kan verdik falan filan. Bilmiyorum kolumu görebiliyor musunuz ama bakın şurada gördüğünüzdeki hani e, kanın dağılması, hani oraya bastırın demişti. Bastırdık ama herhangi bir şey olmadı. E, kan biraz o bölge hafif böyle pıtık pıtık dağıldı. Önemli bir şey değil. Ama birazcık ağrı yapıyor. Hani kolu kaldırıp indirirken, çalışırken falan sürekli kolum hareket halinde olduğu için biraz ağrı yaptı. Ee, biraz halsizlik var. İlaç içiyorum falan. O yüzden uzun video yapamayacağım. Şimdi bu videoyu hazırlayacağım size. Ee, bir dakikalık bir, bir dakikalık bir fan made var. Güzel bir fan made, bir konsept tasarımı üzerine. Onu yapacağız. Sonra eğer vakit bulabilip şey yapabilirsem oyun kanalına video çekeceğim. Bu e, oyun kanalına e, Tomb Raider ikinin videosu e, hazır. iki üç gün önce onu çekmiştim. O yükleniyor şu anda. Ve e, şunu söyleyeyim size. E, ikinci oyun, e, ikinci kanala, oyun kanalına yapabilirsem şey yapacağım arkadaşlar. E, Subnautica serisine devam edeceğiz. Below Zero oyunundan devam edeceğiz. Haberiniz olsun. E, onu çekmeye çalışacağım. Yapabilirsem, enerjim olursa, mentalim olursa. Çünkü E, hastalıktır, şudur budur tamam da biraz da işte bazı sorunlar var. Onlarla uğraşıyorum. Hani mental patladı, patlayacak. O seviyedeyim. Kamera karşısındayım ama zor. Onu da söyleyeyim. O yüzden böyle kısa tutacağım bu videoyu. Lütfen bu yüzden kusura bakmayınız. Ee, mister Like yetmiş dört, iki buçuk, iki bin üç yüz aboneli bir kanal. Ee, şöyle bir fanmade yapmış. Titan T V, Titan Speakerman, Upgrade Titan Speakerman yetmiş dokuzuncu bölümde Ee, Sk-, e, Sp-, Speaker Base'i kurtarmaya gelseydi ne olurdu? What if Upgrade Titan Speaker in yetmiş dokuz ha. yetmiş dokuz part ikide, özür diliyorum. yetmiş dokuz part ikide upgrade edilmiş Titan Speakerman gelse ne olurdu? Concept Animation. Bu bir konsept tasarımı. Hani adam demiş ki bakın bu bir konsept. Böyle olsa nasıl olur? Siz ne düşünüyorsunuz demiş bu konuda. Daha önceki konseptlerde ana evreni, ana hikayeye geçen çok tasarım görmüştük bildiğiniz üzere ve bu da böyle bir konsept. Hemen bir izleyelim şöyle, buyursunlar. What if upgrade Titan Speakerman went to save Cameraman base? Ee, upgrade edilmiş Titan Speakerman kamera be-, kameramanların base'ini kurtarmak için gitseydi ne olurdu? Başlığı adı altında bir what if. Şurada Titan T V'nin, e, dört tane T V'yi açıp saldırdığı son yeri görüyorsunuz. Ve burada geliyor bizim çocuk. Burada şunu söylemek için videoyu durduruyorum. Karanlık ve, e, yoğun bir atmosferi var Titan Speaker'ın. Tıpkı şu hangi fanmade'de o ya demişim ya oğlum Titan Speaker'ı çok karanlık yapmışlar. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Çok karanlık bir rengi boğmuşlar demiştim hatırlayacağınız üzere. O evrendeki Speaker'a biraz benzettim. Karanlık açısından ama o kadar da değil. Lady ile savaşıyor şu anda.
Ay, şeyle ee, geri gönderdi. Bunu ana evre, e- e- evrende de görmüştük. Forgive me diye bağırıyor. Geri çekilin şimdi. Oh shit. Ve kaçtılar. O da teleport oldu. Speaker da burada. Burada kalın dedi. Ve o da onların peşinden gitti. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Çok güzel bir konsept art. Hani benim hoşuma gitti. Özellikle iki, iki bin üç yüz aboneli bir kanal için muhteşem bir çalışma. Hani bence eğer bu çocuk devam ederse ileride, bakın bunu unutmayın, İleride muhteşem işler ortaya koyacaktır. Buna kalıbımı basarım. Animasyonlar sırıtmıyor, kötü şeyler yok. Hani adam yapmış, anladınız mı? Ee, burada verilen konsept art bana sen kameramanın upgrade edip gelip base'i kurtardığı anı hatırlattı. Aynı base zaten biliyorsunuz. Burada ilk önce sen kameraman gelip bizi kurtarmıştı. Ee, eski bölümlerden bahsediyorum. altmış altmışlı bölümlerde galiba, bilmiyorum. Sonra da böyle, böyle bir konsept art upgrade edilmiş Titan Speakerman'in gelip bizi kurtarma olasılığı var. Olabilir mi? Olabilir. Ama ben s-, böyle düşünmüyorum. Niye? Çünkü bu kadar hızlı ve bu kadar büyük bir upgrade alıp gelmesi çok absürt olurdu. Ha, oradan ne olurdu? Ben onun detaylı inceleme ve teori videosunda söylemiştim, hatırlayacaksınız. O bölümde ne olacaktı? Çünkü o bölümde bütün kameramanlar ve diğer her şey etkilenmişti. Etkilenmeyen tek şey P O V olarak bizdik. Biz orada speaker'ız. Bunu unutmamamız gerekiyor. Speakerman olarak gösterilmiştik orada. P O V kameraman olarak. Kameraman ise speaker'ın kafasına takılmış olan aparattı. Aparat bozuluyordu. Speaker bozulmuyordu. Bunu biliyorsunuz. Yani orada speaker, e, o şeyden etkilenmeyen tek kişi olacak. Ve orada bir şeyleri kurtarma çabasına girişecektir diye de tahmin ediyorum. Belki kamerama, kamera woman'ın göz, gözüne bir gözlük takar. Hani o ışından korumak için. Belki başka bir şey yapar. Ama bu da böyle güzel bir konsept arttı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Benim hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum. Fikirlerinizi mutlaka belirtin efendim. Tekrar özür diliyorum. Şöyle uzun güzel bir video yapamadığım için. Oyun kanalını aşağı paylaşıyorum. Oyun, bakın sadece oyun yapıyoruz orada. Skibidi ile, videolarla, şunlarla bunlarla hiçbir işimiz yok. Sadece oyun. O kanalda bir K aboneye ulaştığı zaman o kanalda da canlı yayınlar açmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Oyun oynayacağız bolca. O kanal oyun kanalı. Oyun isteyenler oraya gelebilirler. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.